Hepinize merhabalar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl yıldırım çarptırılır onu göstereceğim. Şimdi ilk önce buraya giriyorsunuz. Şunu yazıyorsunuz arkadaşlar, bakın. Bunu yazıyorsunuz, şu alttakini. Sonra enter dediğinizde yıldırım çaktırabiliyorsunuz ama şarjlı creeper yapmak için de şunu yazıyorsunuz. İlk önce böyle creeper alalım. Bu arada ben sahte Minecraft oynuyorum. Gerçek Minecraft'ım var da bunu kuzenimle şey yapmak için, bir beraber olmak için yapmıştım. Beraber oynayabilmemiz için. Burada kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir tane creeper koyuyorsunuz. Ve bunu yazıyorsunuz. Ama şu arkadaşlar, mesela şunu 5'te yapabilirsiniz. Yani 5 blok ileri yıldırım çarpacak. Sonra durun arkadaşlar, 50 yapabilirsiniz bunu. Hemen 50 yapayım. Bakın daha ileri 50 bloğa çarpıyor. Şimdi 10 blok geriye gidiyorsunuz. Şöyle 1, 2, 5, 6, 7, 8. Burada duruyorsunuz 10 blok. Arkadaşlar ya istediğiniz blokta durabilirsiniz. Hemen komutu yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Bunu da yaptığım zaman şarjlı creeper oluyor. Hayatta kalmada ne kadar hasar veriyor onu göstereyim. Çünkü çok hasar verdiği için, tek attığı için ben netherite zırh giyeceğim. Netherite zırh giyeceğim yani. Söyleyemedim. Pardon. Bu arada ben hastayım arkadaşlar. Bunun çekişimi pardon. Ama hastayım ben. Bugün hatta okula gitmedim. Video çek hasta olduğum için. Neyse kılıç. Ben en iyisi yay falan da alayım. Ne olur ne olmaz. Evet, şimdi netherite zırhlarımı da girdim. Giydim yani. Bakın görebiliyorsunuz şöyle. Durun ben hemen yazdım. Hayatta kalmaya geçeyim şöyle. Ben hemen hayatta kalmaya geçip geliyorum.
Evet arkadaşlar, hayatta kalmaya geçtim. Şimdi bir de netherite zırhım var gördüğünüz gibi. Şuraya bakarsanız görebilirsiniz. İlk önce ben bunu ok atışı yapmak istiyorum. Zaten bu çok güçlü olduğu için. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Yaptım arkadaşlar. Hemen şunu da keseyim. Şimdi ne kadar hasar veriyor onu göstereceğim. Yakında geliyoruz. Yok bu kadar değildi. Ben hemen en iyisini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, az önce bir hatalama geçirdi oyun. Hemen tekrar şey yapıyorum. Durun, olmadı bu. Yakından yaptığım için olmadı. Evet arkadaşlar, bunu üstten yapıyormuşuz. Ben bir kere öyle denemiştim, olmuştu. Evet, ben hemen şöyle hayatta kalmaya geçeyim. Evet. Ne? Nasıl arka? Nasıl lan? Arkadaşlar biraz öğretmiş olabilirim. Bu nasıl? Bayağı bir hasar. Arkadaşlar bayağı bir hasar vurması lazımdı. Neyse, bu videomuz belki şeyde olmuş olabilir. Hani bu sahte Minecraft ya. Gerçek Minecraft'ta daha fazla vurur. Evet, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Sizleri çok seviyorum ve bye bye.